Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın yeni bir videosundayız. Bu videoda ben bir saldırı yapmayacağım. Klanım da 3 yıldız almış. Klan savaşında arkadaşların savaşlarını birlikte göz atacağız. Arkadaşlar bu köy binalarından biri 10. seviye, 9. seviyeden bir 3 yıldız almış. Bir de tanıdığınız Enes var. Enes ise 8. seviye, karşında 8. seviye bir köyden güzel bir saldırı yaparak 3 yıldız almış. BlueStacks'in sesi biraz ayarlayayım. Oyunun sesi umarım çok gelmez. Hemen bakalım. Önce Enes'in savaşıyla başlayalım. Enes 8. seviye bir köy. Karşısındaki rakip de 8. seviye bir rakip. Gördüğünüz gibi Enes'in askerleri bu şekilde. 2 tane golemi var. Klan kalesinde bir tane Pekka'sı var 5. seviye. 2 tane Pekka'sı da ayrıyeten kendi çıkardı. 3. seviye Pekka'sı var. 16 sihirbaz, 4 duvar kırıcı, 18 okçusu var. Kralı var 7. seviye. 2 şifa, bir öfke, bir zehir, bir de iskelet büyüsüyle yapacak saldırısını. Hemen başlatalım. İlk başta gördüğünüz gibi köşeler okçu bıraktı. Şu köşedeki bütün binaları okçuyla sakin bir şekilde alacak. Biraz hızlandıralım bu okçulara bıraktığı kısmı. Biraz zaman alıyor çünkü. Evet, gördüğünüz gibi okçularını bıraktı. Acele etmeden köşelerdeki binalar alıyor. Hemen şuraya 3 tane sihirbaz gönderdi. Destekleme amaçlı. Daha hızlı bir şekilde almak için, zaman kaybetmemek için. Gördüğünüz gibi şu an sağdan, sağ alttan ve sol alttan birer golem attı. Arkalarından duvar kırıcılarını gönderdi. Sağ taraftan duvar kırıcıları açmayı başardı fakat sol taraftan açamadılar. Sol taraftan hemen Pekka'yı, sağ taraftan da 2 Pekka'yı gönderdi. Ve bir iki tane sihirbaz bıraktı. Klan kalesi çıktı. Klan kalesinin üstüne de zehir büyüsüyle attı. Ve arkasından kalan sihirbazlarını gönderdi. Bir kısım 3 tane de alt köşeden gönderdi. 3-4 tane. Bir tane şifa büyüsünü attı oraya. Askerlerine havan iniyor çünkü sürekli. Sol taraftan ve sağ taraftan güzel bir şekilde ilerliyor. Burada golemin canı biraz azaldığı için şifa büyüsü attı ve bir Pekka attı. Böylelikle köy binasını daha hemen hızlı bir şekilde aldı oyalanmadan.
8. seviyede olmasına rağmen 2. seviyeye golemine bir an önce basmış. Ve Pekka'sı 3. seviye. Hani askerleri full bir şekilde olduğu zaman 8. seviyeden güzel bir saldırı yapabiliyorsunuz böyle. Yani hiç ejderle falan uğraşmaya gerek yok. Golemlerini gördüğünüz gibi ölmedi bile yani. İkinci seviye golemler 8. seviye köy binasında çok iş yapıyor. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde köyü üçledi. Başta sabırlı davrandı. Etraftaki şeyleri aldı zaten, binaları. Sonunda bir daha zaman kaybetmedi. Evet, gördüğünüz gibi rahat bir 3 yıldız oldu. Evet arkadaşlar, şimdi 9. seviye köy binasında yapılmış arkadaşımızın saldırısını izleyeceğiz. Hemen replay diyelim ve durduralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi askerler bu şekilde 3 tane Pekka'sı var, 2 tane şifacı kraliçenin peşine bırakmak için, 14 tane sihirbaz, 4 duvar kırıcı, 8 okçu, bir tane klan kalesini çıkarmak için binicisi var burada, domuz binicisi. 2 tane golem var. Klan kalesinde ise sihirbazları var. 14 level kral kraliçe, 3 şifa, 1 öfke, 4 tane de deprem büyüsü var duvarları yıkmak için. Hemen başlatalım. Gördüğünüz gibi sol taraftan önce bir tane binicisini gönderdi. Klan kalesini dışarıya çıkarmayı başardı bir biniciyle. Okçuyu köşeye bıraktı, klan kalesi bu tarafa gelsin diye. Etrafına şimdi okçularını ve sihirbazlarını yerleştiriyor. Kraliçesini bıraktı. Peşine şifacılarını bıraktı. İki tane. Evet, klan kalesini boşalttı bu şekilde. Hem alt kısımdan saldıracak gibi gözüküyor. Duvarlarını oradan açtı. Ve duvar kırıcıyla da öndeki duvarı alacaktır. İki tane 5. seviye golemini gönderdi. Ve köşelerden pekkalarını bıraktı. Şuradan klan kalesini bıraktı. Klan kalesindeki askerleri büyücü çıktı içinden gördüğünüz gibi. Evet. Ağır vasıtaları önden, sihirbazları da arkadan gönderdi. Kraliçe de gördüğünüz gibi oradan kraliçenin yeteneğini kullandı. Burada bir trap kırıldı. Kraliçe ölmedi, hayatta. Şurada bir dev bomba çıktı. Fakat golemde patladı sadece. Bir tane okçu kaybetti sadece. Sürekli havandan hasar yediği için buraya şifa büyüsünü attı. Ve öfke büyüsünü attı hızlı ilerleyebilmek için.
Şuradaki havan biraz sıkıntı yapıyor. Yukarıda şifacılar hasar alıyor hava savunmasından. Ancak kraliçe hava savunmasını aşağı almayı başardı. Buradan da az bir kayıpla ilerliyor gördüğünüz gibi. Köşeden de bir tane sihirbaz dışarıyı temizliyor. Üst tarafa da gayet güzel bir şekilde yayıldılar. Kraliçenin canı full, şifacı yaşıyor. Barbar kral yeteneğiyle beraber hala duruyor. Oldukça kolay bir savaş oldu. Zaten kendisi 10. seviye arkadaşımızın. Rakip de 9. seviyeydi. Güzel bir savaş olduğu için bunu da izlettim size. Daha fazla saldırı izlemeye gerek var mı bakalım. Bir de bu arkadaşımızın savaşını izleyelim bakalım. Kendisi 5. seviye, rakip de 5. sırada, rakip de 6. sırada. Gördüğünüz gibi balon saldırısı yapacak. 7. seviye köy binasında balon saldırısı. Ben bu tekrarına bakmadım daha önce ama balon saldırısı 7. seviyede 3 yıldız almış. İlginç yani. Ben hiç 7. seviyedeyken balon saldırısı yapmamıştım mesela. Bakalım nasıl işliyor. Öncelikle gördüğünüz gibi klan kalesini dışarı çıkarttı ve klan kalesinden çıkan ejderi okçularla öldürdü. Evet, gördüğünüz gibi bir tane hava savunmasını klan kalesine aldığı 3 adet biniciyle yok etti. Bir tane hava savunmasını da deprem yıldırım büyüsüyle yok etti. Şurada bir tane hava savunması kaldı. O da zaten 1 ya da 2. seviyedir. Gördüğünüz gibi bütün balonları dağınık bir şekilde bıraktı. Şu an hilal taktiği gibi birleşiyorlar ortada. Evet, zaten hava savunmalarının hepsini kolay bir şekilde aldı. Hiç hava savunması kalmadı. Bayağı da bir 30 küsür okçusu vardı. Bir de kralı var. Onları da yukarıdan saldı. Evet, burada biraz bomba geldi balonlara. Hava bombaları. O biraz sıkıntı yaptı. Şu an sihirbaz vuruyor. Sihirbaz kulesi balonlarda biraz yüksek hasar yol açıyor. İç içe durdukları için. Gördüğünüz gibi sanırım bir tane balon kaldı orada. Evet, o da düştü. Ama geri kalanlarını kalan okçular halledecek. Yani balonlar %100 işlev görmese de köyün %70'ini aldılar diyebiliriz.
Sadece balon getirseydi, okçular getirmeseydi bu köyü üçleyemezdi. Fazladan bir 50 tane okçu getirmesi güzel olmuş. En sona köy binası kaldı. %99 görüyorsunuz. Bu da ilginç. Evet, köy binası da bu şekilde patladı. 7. seviyede de balon saldırısı izlemiş olduk. 30 balon, 50 tane okçu getirmiş. İşte bir tane hava savunmasını binicilerle falan patlattı. Gayet güzel, mantıklı bir saldırı yapmış. Düşünerek yapılmış bir savaştı. Kafadan bodozlama girilmemiş. Gördüğünüz arkadaşlar, size bu şekilde bugün savaşlar izletmek istedim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.